Evet çocuklar, bugün geleceği gösteren küre getirdim sınıfa. Hepinizin gelecekteki mesleklerini gösterecek. Satılmış sen kesin satıcı falan olursun ha.
Sen de poğaça yanaklarınla anca fırıncı olursun. Tüysüz banya.
Tamam, kes uğultuyu. Başlıyoruz. Bakalım bana ne çıkacak. Heyecanlandım ya. Anam, doktor oluyorum ben. İnsanları kurtaracağım he.
Bu gelen hastayı da delirtir öyle yollar.
Çok biliyorsun satılmış, sen bak da görelim.
Ben kesin pilot çıkacağım. Uçağımla uçururum seni AhmetCan robot kafa. Ana.
Anam, satılmış sen anca çöpleri uçuracaksın galiba. <laughs>
Ya ben niye çöpçü çıktım? Bence bozuk bu küre.
Küre değil, senin derslerin bozuk satılmış.
E ben işe hemen başlayayım. Ahmetcan'ı çöpe atayım o zaman. Gel buraya.
Anam, bu delirdi iyice ha. Öğretmenim satılmış beni çöpe atacakmış. Gülşişe yardım et.
Ay dur satılmış, ben bakayım bir de.
Satılmışla AhmetCan lan lan lan. Satılmış lan AhmetCan.